Selamlar. Neredeyiz? Bugün ev vloguyla karşınızdayım. Şöyle şu tarafa geçeyim. 2 haftadır yoktum. 2 haftadır neredeydim, nerelerdeydim, ne yaptım? Bir cacık yapmadım aslında. İş güçten devam. Full. 2 haftadır. Bir de ekstradan ev işleriyle uğraştım. Burada ev ayarlamak falan filan aslında birazcık sıkıntı. Çünkü ev bulunmuyor. Ev bulunmuyor derken şey olmuyor. Tek başına eve çıkman burada çok zor. Kiralar falan aşırı pahalı. İşte senin de ne yapman gerekiyor? Şey yapman. Paylaşımlı eve geçmen gerekiyor. Sonunda nihayet paylaşımlı bir ev buldum. Ve ev vloguyla karşınızdayım. Hadi başlayalım. Güzel bir mahalleye geldim. Öncelikle mahalleyi göstereyim. Böyle güzel, sessiz, sakin. Kendi halinde bir mahalle. Ufak böyle. Burası da taşındığımız ev. Burada evden bahsedeyim. 6 kişi kalıyoruz. Paylaşımlı ev dediğim gibi. Bir tanesi Amerikalı, bir tanesi İskoç. Yok, iki tanesi İskoç, bir tanesi Yeni Zelandalı, bir tanesi de Çinli. Arkadaşların onlar da işte kendi halinde. Şöyle bir giriş bahçesi, şöyle iki arabalık bir şeyimiz var. Otoparkımız. Şurası da kilise. Hadi bakalım evden devam ki. Buradan da aslında ev muhabbetlerini anlatmak istiyorum. Ev muhabbetleri nasıl oluyor Yeni Zelanda'da. Biraz da sessiz konuşacağım. Evde yine birileri var. Yani diğer ev arkadaşlarım var. Yine birileri yok. Evin halkı var. Giriş bu şekilde. Hol. Altı oda böyle yan yana. Burası benim oda. Normal, standart. Düz bir oda. 8 kişilik hostel odasından sonra nasıl inanılmaz iyi geldi anlatamam. İki banyo. Burada banyolar bu şekilde. Yüksek tavanlı bayağı falan. Böyle şey. Diğer odalar falan. Diğer odalardan çok gürültü yapmamam lazım. Bura salon. Açık mutfak. İkinci banyo. Tuvalet. Buraya gelip de alışamadığım şeylerden bir tane de kedimiz var. Nerede şu an bilmiyorum. Alışamadığım muhabbetlerden bir tanesi de bu üstten şeyli çamaşır makineleri.
Çok şey farklı kullanımını falan öğrenmedim daha. Salondan devam. Hızlıca bir ev turu yapıp sonra evlerden bahsetmek. Ev nasıl bulunur? Buradan. Burası da böyle storage, depo gibi, kiler gibi ıvır zıvır eşyaların konduğu yer. Son olarak da şeyimiz var. Arka bahçemiz var. Sessiz konuşmam lazım. Evin içinde rahatsız olmasın insanlar. Şuradan burada arka bahçe. Şu an havalar şey olduğu için burada böyle yağmur falan filan çok fazla olduğu için belli olmuyor. Zaten rüzgar sesi falan da geliyordur size. Böyle bir arka bahçe. Muhtemelen havalar ısınınca şurada güzel oturulur. Aslında bu kadar. Şurada ufak bir barbekü var. Çalışıyor mu çalışmıyor mu bilmiyorum. Mahalle bu şekilde. Hava yine belli olmaz durumunda. Ev meselelerine gelelim. Şuraya koyayım kamerayı. Şu kapıyı da kapatayım mı? Kapatmayayım, geri açılmayabilir. Geldik. Ev meseleleri nasıl oluyor burada? Şimdi dediğim gibi şey değil. Neydi onun adı? Buradan açık karanlık. O zaman şöyle koyuyorum. Karşısına oturuyorum. Vape'imden bir duman alıp başlıyoruz. Ev meseleleri nasıl oluyor? Burada evleri genelde <clears throat> Facebook çok yaygın burada. İşte bir Türkiye'deki gibi Instagram'mış, WhatsApp'mış. Yani neredeyse hiç kullanılmıyor. İnsanlar sadece işte fotoğraf ve anı paylaşmaya için kullanıyorlar. Evi nasıl buldum? Ev kiraları nasıl? Ev kiraları hostel parasıyla 3 aşağı 5 yukarı aynı şeyde. Haftalıkta. Burada yine her şey daha önce de söylediğim gibi haftalık ilerliyor. Facebook'tan ilan veriyorlar. O da arkadaşı arıyoruz. Seni çağırıyorlar. 3 kişi, 5 kişi, artık kaç kişi o eve başvurduysa böyle ev turu yaptırıyorlar. Bir diyor ki cuma günü, cumartesi günü saat 2'de gel diyor. Bütün herkes cumartesi günü saat 2'de çağırıyor. Ondan sonra seni böyle bir değerlendirmeye falan filan alıyorlar. Burada adet böyleymiş. Benimki öyle olmadı. Benim arkadaşım Avustralya'ya gidiyor. Working Holiday Avustralya'yla, vizesiyle. Çocuk aldı, Avustralya'ya gidiyor. Kanka dedi, ben böyle böyle ev arkadaşı arıyorum dedi. Ben de direkt atladım abi. Dedim kanka ben o zaman bu göreyim evi. İlan vermeden önce. Şanslıydım, o şekilde buldum. Ondan sonra Ev kiraları şeyle aynı aşağı yukarı. Hostelin haftalık kirasıyla aynı. Ama işte bulmak problem. Bulabilirsen çok iyi, bulamazsan zaten mecbur hostelde ya da o tarz bir yerde kalıyorsun. Mahalle önemli işte, yine şanslıyım. Güzel mahallede kalıyorum. Ondan sonra burada işte ortalama 200 ile 400, 500'e kadar da gidebiliyor evin lüksüne göre falan. Çift olunca ayrı para ödüyorsun. Tek olunca, single olunca şey yapıyorsun, ayrı para ödüyorsun. Mesela diyorsun ki ben işte sevgilimle beraber yaşıyorum. Sevgilimle beraber kalacağım orada. Adam diyor ki sana o zaman kira 250 lira değil de 250 dolar değil de 350 dolar yapıyor adam kirayı sana. Böyle değişik şeyler var. Ondan sonra diyorlar ki bond istiyorlar. Bond kapora. Yani kapora da işte ev sahibinin, yani evdeki o yetkili kişinin, genelde bir kişi kirayı ve faturaları topluyor. Evin işte sorumlu kişisi gibi bir şey. Onun dışında eve ne lazımsa ortak kullanım alanlarında, tuvalette, mutfakta, işte temizlik eşyalarında falan onları ayarlayan kişiye genelde veriyorsun onu. Evden çıkınca da alıyorsun. Yağmur başladı şansımıza. Şöyle kamerayı şu tarafa çekeyim biraz. O arkadaş şey yapıyor işte, genelde ayarlıyor falan. Diyor ki işte sallıyorum 1000 dolar bondumuz var, kaporamız var. 250 dolar da şeyimiz var diyor. Kiramız var diyor haftalık olarak. Bunu da cumadan cumaya benim hesabıma atman gerekiyor falan diyor. O şekilde bir sistem var. Bu 400 dolarlık evler de genelde işte kocaman yüksek binalarda ya da işte inanılmaz lüks, iyi bakımlı evlerde falan filan yüksek kiralar oluyor. Burası eski bir ev ama güzel, temiz, bakımlı. Yani odalar yaşanılabilir durumda. Birkaç ev gördüm. Yani it bağlasan durmaz. O kadar eski ve kötü. O yönden biraz şeydim aslında. İşte kötü eve de çıkmayalım. Onun dışında ev arkadaşları önemli. Benim dil gelişimi için biraz daha native speaker, yani gerçek İngiliz adam İngilizce konuşuyor. Ondan bir şeyler öğrenebilirim her şekilde ve İngilizce konuşmak zorundayım falan diye. Öyle ev arkadaşı olmasını ben tercih ediyordum. Oldu. Yine işler istediğimiz gibi gitti. Ondan sonracığıma bu şekilde bir eve artık bu saatten sonra evden, hostelde 8 kişilik odada kalmaktan artık çok sıkılmıştım. Zaten askerden geldim. Çok rahatsız etmiyordu beni. Yani 40 tane erkek aynı yerde kalıyordum. Şimdi 8 tane erkek daha aynı yerde kalıyorum. Yani çok rahatsız etmedi de yeter artık. Geldiğimden beri hostelde, Hobson Street'te, Hobson Street CBD cehenneminden de kurtulduk artık. Bundan sonrasında umarım daha güzel şeyler olur.
Evle ilgili, işle ilgili zaten gelişmeler falan olunca yine mutlaka haberdar ederim. Onun dışında videoluk bu kadar herhalde ya. Başka da ne söyleyebilirim evle ilgili? 200 dolarlık evler de var haftalık kirası. Onlar dediğim gibi it bağlasan durmaz şeklinde evler. Burası ortalama bir ev. Kirayı boş verin. Yani ortalama bir ev işte. Harcadığımız ettiğimizi sorgulama, boş ver. Çalışıyoruz, kazanıyoruz ama gayet yeterli. Yani inşaatta labor, işçi olarak çalışarak da gayet ev de alıyorsun, araba da alıyorsun. Ev alamazsın. Araba alıyorsun 3000 5000'e. Birikiyor yani para. Araba maraba, yani araba almayı şimdilik düşünmüyorum. Otobüs motobüs şey var burada. Yine martı tarzı bir şeyler var. Onlardan devam abi. Bakalım. Şimdilik bu videodan bu kadar diyelim. Ev kiraları, ev kiraları. Belki önümüzdeki hafta bir Ferrari videosu gelebilir. Bunun da size bir spoilerını vereyim. Burada Ferrari var, McLaren var. Bunların hep yani showroomları var, bayileri var. Onlara başvuru yapıyorum. Belki showroom'da bir görüşme, bir şey ayarlayabilirsem. Önümüzdeki video Ferrari olabilir. İzin verirlerse çekim yapmaya. Süper arabalar, araba severler takipte kalsınlar. Son olarak şey diyeyim, beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Öpaj diyorum efendim. Hoşça kalın.